Herkese merhaba, ben Miraç Bugün sizlerle yeni bir parkur haritasıyla da.
Ya ne lan?
Aa, tamam tamam özür.
Ne lan?
Abi zırh bana ver. Dur.
Bir dakika, birkaç soru sana vereyim.
Da. Dur bak, hayır bana kaskla pantolon ver.
Şunu al.
Ay, kaskla zırhı ver.
Kaçta sana neyi vereyim?
Zırh.
Zırhım al.
Üstlük üstlük üstlük. Ha, o ayakkabı ver.
Ya üstlük bende olsun.
Ayakkabı vermeseydin. Ayakkabı verme.
Al pantolon da sende.
Hayır pantolon verme. Şey ver, üstlük.
Hani üstlük gel.
Şunu ver.
Üstlük bende dursun. Her şeyimi sana atayım.
Hayır abi küserim küserim.
Üstlük harici her şeyimi sana atayım.
Hayır abi kötü duruyor ya.
Ya abi.
Al al.
Üstlük ve kask yeter.
Gözlük diğer her şey benim.
Ha, tamam. Bununla diğer her şey senin olsun.
Gözlük hepsi benim. Kaç saat?
Tamam olsun. Tamam. Ben okçuyum.
Ben de sıvatçı. Abi.
Hadi gidelim o zaman ya. Hadi.
Bunları ben buldum.
Hadi ya. Yürü. Lan vurma abi bak küserim.
İki kişilik galiba.
Aynen. İki yatak. Oh!
Burası çok kolay. Geçeyim mi?
<laughs> Ölürüz. Game rule mi çekiyor acaba?
Bak bak bak. Abi yapma.
Ben yapmıyorum.
Oyunu kastırma.
Bir şey yapmıyorum ki.
Bak çok kolay.
Oha çocuk geçti.
Tek.
İşte en... Bak ben burada çok korkuyordum. Ama çok kolay.
Yanıyorum şu an.
Oha çok korkunç.
Öleceğim.
Abim ölecek mecbur.
Geçtim.
Abi ben şuradayım.
Aa öldüm. Geliyorum ya.
Ananı.
Bekle.
Eşyalarım duruyor orada.
Beyler, beyler ölüyorum. Öldüm. Eşyalarımı alayım bari. Eşyaları alacağız.
Şaka ya.
Ben ikinci parkurdaydı.
Hop.
İkinci parkuru geçmek üzereyim.
Hop. Hop. Hop.
Burada kolay.
Ah.
Ya ne yapıyorsun ya
Ha!
Abi
salak?
Ha!
ya.
Abi bütün eşyalar elmas kılıç gitti.
Attım. Benim eşyalar duruyor.
Neyse boş ver. Ama
Orada tebellettiriyor. Atla aşağı. Güzel parkur ha.
hı?
Sevdim ben yani.
Abi bir dakikalık şey. Ha vurma bak.
Vurmuyorum abi.
Bana vuruyormuş gibi yani. Ha ben zıplamışım.
Of. Of.
Nereden gittin ya?
Of.
<laughs> İyi oldu işte lan.
Aa. Geçtim. Abi. Aa, bura çok hayır hayır bak bak güzel.
Tamam yapmam bir daha.
Yapma lan.
Bir daha yapmam tamam.
Sarıları giyelim.
Kanka arkadaşlar. Kanka ne?
Şöyle. Ne? Ne oldu?
Videosunu çekelim.
Abi bu ne?
Çok kolay. Ben bunu geçtim.
Şurada kapı var. Kapıyı atlayacağız.
Birazdan ben de gelirim ha.
Kapıyı mı atlayacağız? Şurada bir kapı var. Bak altı. Şurada bir kapı var.
Yok oraya gitmiyorsun. Sen oraya git istiyorsan ben şöyle telefonu yapalım.
Bence geçelim hemen.
O, o kapıyı biraz sonra eklenir çünkü.
Oo geçtim. Aynen. Abi bu arada açlık var. Yemek vermemiş. Kardeş bu meyve nasıl yaptın ya?
Abi o aaaa! Abi bağırmayın lan videoda.
Ölüm seni bekler. Ölüm seni bekler. Aa geçtim.
Ölürsün inşallah.
Hayır.
Abi en zor yerlerindeydim ben.
Aa öldüm.
Aferin.
Hayır, eşyalarım gitti.
Boş ver lan eşyaları.
Aa gitmedi.
Boş ver eşyaları.
Aa game rule çekti benimki.
Git abisi bana şey neydi? Ayakkabıyı ayakkabıyı versene bana.
Benim eşyam gitmiyor. Ay, en sonunda galiba V P atacaktık. Değil mi? En sonunda V C atacaktık herhalde.
Aynen.
Sen silah.
Biz el dövüşürüz.
Çünkü bu silahları vermenin bir nedeni var. Öldüm. Aa eşyalarım düştü.
Wipe atalım mı?
Hiçbir eşyam yok. Hiçbir eşyayla mı geçtim? Bence yatakları alsam. Yok kalsın ya.
Dövüşürüz. Elde dövüşürüz.
Oyunun amacıdır. Yalnız bir chest'e bir yemek falan koysaydın ya.
Adam gibi şey yapmıyorsunuz ya.
Zor mod yapmış.
Ha! Abi o ya bağırmayın ya, video kötü oluyor. Ha bir dakika.
Abi sen var ya.
Şimdi bari. Bir dakika şurada dursun.
Aa burada eşyalar var. Aa kaskım kurtulmuş.
Ne?
Kaskım ve okum.
Aferin kurtulmuş.
Artık o seni okla döveceğim.
Yukarı çıkmış.
Vur ve zıt.
Yolda ben seni yolda döveceğim. <laughs> Gel lan.
Hmm.
Tükürmeyin ya.
Abi. Şok.
Şimdi ben sen ananı.
Geçiyorum vur.
Öl. Aferin. Öl.
Geçtim.
Bir dakika beni bekle.
<laughs>
Lan bekle lan.
Aa bu ne?
Dur or orası çok kolay.
Geçtim sonra. Aa bu ne? Hı, buradan çıkacağız.
Oğlum Uğur'u bekle.
Ay ben yardırıyorum. Aa ne diyor? Aa tabela kırılmış.
Ben
Neyse. Kardeş burada bir şey gelmiş.
Bitti.
Değil mi?
orada bir iş yapacağız.
Ha bir şey atacaktık. Gel dövüşelim ya.
Bir dakika.
Benim kask var. Dur kaskı atalım hatta.
O sen kastırıyorsun biraz beni.
Kaskla savaşayım seninle. Tamam sen de kaskla savaşacağım. Kask güçlüdür.
Ben görmüyorum.
Ya Ahmet.
Yanıma gelsene ya.
Ben görmüyorum.
Sen göremiyorsun. Ahmet video çekiyoruz. Videoda... Dur yanıma geleceğim. Hadi yap aslan. Dur. Tamam gel gel.
Bir dakika.
Şimdi V C atacağız. Dur buradan geç.
Kaskı çıkar abi bence. Hile olur.
Çıkarmayacağım ya. Bir şey olmaz.
Abi hile olur.
Tamam.
Allah lava düştüm.
Aa.
Aa çok noobsun ya la.
Neden başladı?
Neyse. Videoyu da burada bitirelim artık değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bunun ikinci bölümüne gelmek istiyorsanız
Like kaç like? iki.
iki yüz bin.
Nasıl lan? iki yüz.
Evet iki yüz bin izliyorsun.
Hiç dünyada hiç kimse iki yüz bin like istemedi.
Ben istiyorum.
Neyse ben de yanayım öleyim.
Oo, on bin like gelirse sevinirim.
Yo oha.
Ben de ölüyorum. Dur bir dakika, orada dur.
Kanka daha yeni başlıyor.
O lavlı yerde dur.
Biz mi yedi on like istiyoruz?
O, orada dur, orada dur. Ay, o lavlı yerde kapışalım.
seksen like, seksen like.
Bir dakika, gel normal yere. Düş, öl, ölsene. Ölsene bir.
Ölmeyeceğim.
Ya dur, burada bir iş atacağız. Yatakların olduğu yerde.
Aynen.
Bakalım kim yenecek.
Bir dakika abi. Canım da, bir dakika canım gitti.
Can do night dedi. Sabah oldu lan.
Nasıl?
Ha, hazır mısın?
Dur daha hazır değilim.
Bekle. Ben, benimki full. Tamam başlayalım, bir şey olmaz.
Dur. Bir dakika.
Başla. Evet, evet arkadaşlar şu an büyük bir kapışma.
Ya. Dur. Ver lan.
Adam gibi dur.
Erkek.
Dur lan. Hayır.
Sandığın içine bak.
Ve ben.
O sandığın içinde elmas var.
Lan.
Buradan çıktı lan. Şaka lan.
Öleceğim bu arada.
Hayır öleceğim.
İşte bu proların gücü adına. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna ilgilenin.
Oha.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ben de geliyorum.
Bye bye.